Sual. Namazı nasıl kılmalı ki kabul olma ihtimali olsun? Cevap. İmam-ı Rabbani Hazretleri Mektubat kitabının birinci cild 304. Mektupta buyuruyor ki, Peygamberimiz aleyhi ve ala aleyhissalatü vesselam buyurdu ki, insanın Rabbine en yakın olduğu zaman, namaz kıldığı zamandır. Namaz kılan bir kimse Rabbi ile konuşmakta, ona yalvarmakta ve onun büyüklüğünü ve ondan başka her şeyin hiç olduğunu görmektedir. Bunun için namazda korku, dehşet, ürkme kasıl olacağından teselli ve rahat bulması için namazın sonunda iki defa selam vermesi emir buyuruldu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifte farz namazdan sonra 33 tesbih, 33 tahmid, 33 tekbir ve bir de tehlil emir etmiştir. Bunun sebebi bu fakirin anladığına göre namazdaki kusurlar tesbih ile örtülür. Layık olan tam ibadet yapılamadığı bildirilir. Tahmid ile namaz kılmakla şereflenmenin onun yardımı ve eriştirmesiyle ile olduğu bilinerek bu büyük nimete şükür hamd edilir. Tekbir ederek de ondan başka ibadete layık kimse olmadığı bildirilir. Bu mühim sünneti elden kaçırmamalı. Camilerde cenaze olduğu zamanda da Ayet el kürsi ile tesbihleri terk etmemelidir. Namaz şartlarına ve edeblerine uygun olarak kılınır ve yapılan kusurlarda böylece örtülüp namazı nasip ettiğine de şükür edip ve ibadete başka hiç kimsenin hakkı olmadığı kalbinden temiz ve halis olarak kelime-i tevhid ile bildirilince bu namaz kabul olunabilir. Bu kimse namaz kılanlardan ve kurtuluculardan olur. Ya Rabbi Peygamberlerinin en üstünü hürmeti için aleyhi ve ala alihi müssalevatü ve teslimat, bizleri, kaddesallahu teala esrarehümül aziz, namaz kılan ve kurtulan, mesut kullarından eyle. Amin. Mektubat Tercemesi Sayfa 488